Tamam.
Gözler bugün Merkez Bankası'nda kritik bir faiz kararını açıklayacak. Peki öngörünüz nedir?
Öngörümüz, e, piyasanın öngörüsünü söyleyelim. E, piyasa dört yüz yetmiş beş baz puan faiz artırımı bekliyor. E, ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın geçen haftaki e, açıklamalarından sonra ekonomide yeni bir dönem, reform süreci, piyasa kurallarına göre adımlar atılabilir şeklindeki açıklamasından sonra o günkü faizlere baktığımızda piyasaya bugüne kadar bir düşüş oldu zaten. O yüzden üç yüz baz puan artırım olsa da piyasa bunu olum-, olumlu karşılar diye bekliyoruz. Şu an itibariyle e, dolar e, yedi lira yetmiş kuruşun altına inmiş durumda. Altın da e, ciddi şekilde gerilemiş durumda. E, dolayısıyla e, piyasa aslında bu faiz artırımını e, büyük ölçüde satın almış ya da satmış durumda. Borsa ise dün e, rekor kırmıştı. Endeks tarihi bir zirve daha yap-, yaparak kapanmıştı. Eğer bugün on dört itibariyle faiz artırım beklentisi gerçekleşirse BIST yüz endeksi de yeni bir rekor kırabilir. Böyle bir ihtimal var. Bakalım on dörtte nasıl bir karar gelecek?
Peki açıklanan faiz kararı, beklenen bir faiz kararı var. Peki piyasalar nasıl kapatır sizce bu haftayı?
Aslında büyük bir ihtimalle şöyle bir senaryo var. Faiz kararı piyasanın beklendiği gibi artırım yönünde gerçekleşirse on dört itibariyle tabii karar açıklanmış olacak. Bugün borsa seans açık olacak. Borsada yeni rekorlar gelebilir. Yarın da cuma. Şu an itibariyle e, dolar ve altındaki seviye eğer piyasanın beklentisi karşılanıyorsa faiz artırımında orada da bir hareket görebiliriz. Eğer beklentilerin de üzerinde sert bir faiz artırımı olursa e, dolar ve altında aşağı yönlü tekrar bir hareket görürüz. Beklentiler karşılanırsa yatay ve biraz aşağı olabilir. Ama beklendiği kadar faiz artırımı olmazsa o zaman bu iki enstrümanda yatay ve yukarı hareket görebiliriz. Dolayısıyla her şey bugün saat on dörtteki karara, ama karardaki faiz artırımı e, meselesi kesinleşmiş gözüküyor. Ama bu artırım ne kadar olacak? üç yüz baz puan mı olacak? dört yüz yetmiş beş baz puan mı olacak? Yoksa sert bir artırımla altı yüz baz puan mı olacak? Onu göreceğiz.